Ölenlerin içerisinde de ne belediyeden bir yetkili var, ne de H D P il ve ilçe yöneticilerinden bir kişi var.
Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Bülent Arınç'tan ilginç çıkış. Arınç, Suruç'ta ölenler arasında neden H D P'li yetkililer yoktu dedi.
Ölenlerin içerisinde de ne belediyeden bir yetkili var, ne de H D P il ve ilçe yöneticilerinden bir kişi var. Bunların o topluluk içerisine özel olarak sokulmadığı, uzakta kaldıkları, uzakta bırakıldıkları da ayrıca bir istihbarat konusu.
Bakanlar Kurulu sonrası geldi açıklama. Arınç, sınır güvenliğinin arttırılacağını açıkladı.
Siyasi partilere ortak deklarasyon çağrısında.
Soruları yanıtlarken Suruç'taki bombalı saldırıyla ilgili sözleri dikkat çekti.
Burada hiçbir H D P il yöneticisi, il belediye başkanı, ilçe belediye başkanı, ilçe yöneticisi yok. Halbuki bütün kayıtlar gösteriyor ki Suruç'ta her gün en az üç tane gösteri yapılıyor. Üç tane gösterinin dışında defalarca her olay sebebiyle açıklamalar yapılıyor ve hepsini yapanlar da H D P'nin yöneticileri. Acaba bu grubun içerisine neden gelmediler? Niye katılmadılar? Niye orada yoklardı?
Hükümet sözcüsü Suruç'ta otuz iki kişinin hayatını kaybettiği intihar saldırısıyla ilgili neden yas ilan edilmedi sorusuna yanıt verdi.
Onların acılarını paylaşıyoruz ama bunun için ulusal yas ilan edilmesini, bu ve buna benzer olaylarda her gün tek tek veya yeri geldiğinde yapmaya kalkarsak bu anlamını da kaybeder diye düşünüyorum.
Arınç'ın bu sözlerine yanıt gecikmedi. H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş bir sosyal paylaşım sitesi üzerinden hükümet sözcüsüne karşılık verdi. Demirtaş yayınladığı mesajında "Merak etme, hepimiz bir gün eninde sonunda ölenler arasında olacağız, üzme kendini" ifadelerini kullandı.
Samimiyseniz bu ülkedeki IŞİD yuvalarını tutuklayın. Uyuyan IŞİD hücrelerine operasyon yapın.
H D P'nin bir diğer eş başkanı Figen Yüksekdağ da Arınç'ın sözlerine sert cümlelerle tepki gösterdi. Yüksekdağ da yine yayınladığı mesajında "Keşke orada olsaydım. Neden H D P eş genel başkanı ve vekilleri ölmedi diyen insan müsveddeleri bizi ya kurban ya da katil ilan etmezse mutlu olmuyor" dedi.